Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir videomuza. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, robot süpürgelerin faciası. Robot süpürgeler sebebiyle birçok insanın başı derde girmiş. Bununla alakalı bir video çekmemizi istedi bazı kardeşlerimiz. Özellikle bu konuyu çok soran kişi oldu. Şimdi konuya geçmeden önce öncelikle videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Yorum kısmına da bu konuyla ilgili sizlerden bir yorum bekliyorum. Evet, son yıllarda malum hepimizin evine giren robot süpürge aslında her ne kadar işleri kolaylaştırsa da bazıları için büyük sıkıntılar meydana getirdi. Öncelikle hanım kardeşlerimizin dikkatine diyerek bir başlık atalım konumuza şöyle. Şimdi son zamanlarda hepimiz robot süpürge kullanmaya başladık. Her evde artık robot süpürge görebiliyoruz arkadaşlar. Ama bunların bazıları, hangi marka onu bilmiyorum ama bazıları büyük sıkıntılar oluşturdu bazı insanlar için. İsmi açıklanmayan bir kadının robot süpürge tarafından kaydedilen görüntülerin Facebook'ta yayınlanması üzerine olaya ilişkin olarak inceleme başlatıldı. Robot süpürge şirketi fotoğrafların kameraya yerleştirilen test modelleri tarafından çekildiğini doğruladı. Ancak görüntülerin internette yayılmasına ilişkin araştırma yaptıklarını söyledi. Şimdi arkadaşlar ekrana veremeyeceğim görüntüler var. Gerçekten bunu sizler aslında biliyorsunuzdur. Sosyal medyada mutlaka görmüşsünüzdür. Ben hiç bu görüntüleri sizlere izletmeyeyim. Çünkü YouTube e, topluluk kurallarına aykırı olarak bulabilir. Robot süpürge tarafından çekilen ve insan mahremiyetini ihlal eden görüntülerin Facebook'ta yayılmasından sonra şirket tarafından bir açıklama yapıldı. M I T Tech Review'de yer alan habere göre şirketin ürettiği bir modelin geliştirme versiyonu tarafından görüntüler çekildi. Şirketin iddiasına göre çekilen milyonlarca görüntü yapay zekayı eğitmek için kullanılan ses, fotoğraf ve videoları denetlemek için verilerin etiketlenmesi üzerine dünyanın dört yanından gelerek Scale'e gönderildi. Ardındansa bu fotoğraflar internete yayıldı. Şimdi bir kadın tuvalete girmiş, tuvaletteyken bazı görüntüler çekmiş bu süpürge ve süpürge anında şirketin merkezine bu bilgileri, bu görüntüleri ulaştırıyormuş arkadaşlar. Milyonlarca görüntü ellerine geçmiş. Milyonlarca görüntüden yüzde on beşini ele geçirmeyi başarmış. Görüntülerde sekiz dokuz yaşlarında yerde yatan bir çocuk, televizyon izleyen bir aile ve çoğunlukla boş odalar yer aldı. Şimdi çocuğun görüntüsünü bir ekrana vereyim, şöyle sizler de görün. Evet, bu görüntüyü arkadaşlar robot süpürge çekmiş ve başka bir görüntü daha var. Onu da şöyle izleyelim.
Evet, gördüğünüz gibi bu görüntüleri robot süpürge çekmiş ve şu an bu görüntüler bütün dünya tarafından izlenebiliyor. Robot süpürgenin sahibi olan şirket görüntülerin sızmasına neden olan hizmet sağlayıcıyla ilişkilerini sonlandırdıklarını duyururken görüntüleri kabul etti. Yani kabul ettiler. Evet, bizim üretmiş olduğumuz bu ürün fotoğraflamıştır dediler. Şirket modelin akıllı robot süpürgelerin gelişim, gelişimini izleyebilmek amacıyla test olarak çalışanlara gönderildiğini ve üzerinde yeşil ışıklarla video kaydı devam ediyor yazısının bulunduğunu belirtti. Evet, başka görüntüler de var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunları hep süpürge çekmiş. Bu görüntüler süpürge tarafından kaydedilmiş ve şirket yetkilileriyle de bu görüntüler paylaşılmış. Hatta şirket çalışanlarıyla öncelikle bu görüntüler paylaşılmış. Ve bu konuyla ilgili birçok kardeşimiz e, sosyal medyada da bize soranlar olmuştu. E, bu konuyla ilgili insanları uyarıcı amaçlı bir video e, çekmem konusunda bazı kardeşlerimiz ısrarcı oldu. Biz de bir video çekmek istedik. İnşallah faydalı olmuştur. Özellikle e, bu konuda bilmediğiniz markaları almamanızı tavsiye ederiz ve güvenli markaları tercih etmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Bu konuda da Çin markaları yine ön planda. Onu söyleyelim öncelikle. Bu konuda gerçekten Çinliler çok başarılı. Yani teknolojik anlamda birçok ürün ilk kez onlar tarafından çıkartılıyor ve dünyaya yayılıyor böylelikle. Bu süpürgelerde arkadaşlar ne yazık ki onlar tarafından dünyaya yayıldı diyebiliriz. Ve şöyle Google'a baktığımızda bu süpürgeyi araştıran binlerce insan olmuş. Hangi marka diye. Yakın zamanda Amazon tarafından bir virgül yedi milyar dolara satın alınan iRobot konuyla ilgili yaptığı açıklamalarda bu görüntülerin iki bin yirmi yılında Roomba tarafından çekildiğini doğruladı. Markası Roomba arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür. Belki Instagram'da bazıları bunu paylaşmış da olabilir. Yani kullanan kişiler, özellikle hanımlar bu görüntüleri çok paylaşıyorlar sosyal medyada. Kendi ev görüntülerini de paylaşan kardeşler var. Aman dikkat edin. Ee, özellikle zaten evinizin e, bereketinin kaçmamasını istiyorsanız arkadaşlar evinizden hiçbir şekilde görüntü vermeyin. Yani evinizin bütün odalarından, işte bütün özel yerlerinden, oturma odasından, televizyon ünitesinden, televizyonuna varıncaya kadar bazı hanımlar ne yazık ki görüntü paylaşıyorlar. Çok görüyoruz bunu. Evet, bu konuda arkadaşlar dikkat etmek lazım. Gerçekten de birçok kişi evinin mahrem yerlerini sosyal medyada paylaşıyor ve Sosyal medyada ne yazık ki bunlar hızlı yayılıyor. Herkes görüyor. Böylelikle de evin bereketi kalmamış oluyor. Aslında hiç farkında bile değil insanlar. Çocuğunu sürekli paylaşıyor. Özellikle çocuğuyla falan çok görüntü veren hanım kardeşler var. Aman dikkat edelim arkadaşlar. Bu konular çok ama çok çok önemli. Bu robot süpürge olayında da e, dikkat edin. Aslında hiç kullanmamak lazım. Çünkü dediğim gibi Çinliler bu konuda çok ileriye gittiler. Belki içinde gizli kameralar var. Biz bunları bilmiyoruz. Biz bunları görmüyoruz. O yüzden alırken çok dikkat etmek lazım. Hele hele bundan sonraki süreçte de yapay zekanın hakim olduğu teknolojik ürünleri artık görmeye başlayacağız. Bu işin ciddiyetini, yani tehlike boyutunu daha da bir üst seviyeye taşımış oluyor. Yani tehlike giderek artıyor, onu söyleyelim arkadaşlar. Aslında hiç sokmamak lazım böyle şeyleri evimize. Tekrar söylüyorum bunu. Dikkat etmek lazım. Evet, bu konuyla ilgili sizlerin de yorumları önemli. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Videonun yorum kısmında mutlaka belirtin. Şu an bu süpürgelerin çekmiş olduğu bu mahrem görüntüler Facebook'ta, özellikle Facebook'tan dünyaya yayıldı zaten. Ee, sonra YouTube'da da birçok kişi bu konuyla ilgili videolar çekmişler. Yabancı ülkelerde de yabancı YouTuber'lar bu konuya açıklık getirmek için videolar çekmişler. Tehlike büyük. O yüzden dikkat etmek lazım arkadaşlar. Sağlığımız yerindeyse normal süpürgelerle evimizi kendimizin süpürmesi en doğrusu. Zaten robot süpürgelerin temizliği, temizliği ile diğer süpürgelerin temizliği arasında zaten büyük bir fark var. Fakat hastalık zamanlarında falan robot süpürgelerin de tabii ki de çok ciddi derecede yardımı oluyor. O yüzden e, almadan önce çok dikkat etmek lazım. Çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.